Fren anne Barbie. Barbie parti geciktik. Oo, olamaz. Hemen Barbie'yi uyandırmalıyım. Barbie, Barbie uyan.
Ne oldu?
Parti gecikeceksin.
Evet, parti ne giyeceğim? Ne yapacağım? Aa, buralar çok dağınık.
Merak etme. Ben yeni bir kutu biliyorum.
<laughs> O kutu ne ya?
Bu kutunun içine kıyafetlerini koyabiliriz.
Hadi ayarla.
Hmm, bu elbise çok güzel. Ee, altına da şöyle şık bir tane ayakkabılar. Ve onun üstüne taka. Ve onun üstüne de güzel güzel bir mor çanta. Çok güzel olur.
Evet, bunu kenara koyabilirsin.
Tamam, şöyle kenara koyayım.
Ha, ama şimdi buraları düzenlememiz lazım. Aa, sen düzenler misin?
Merak etme. Ben düzenlerim. Şu sarı ayakkabıları alıp şu kısma yerleştireyim. Pembe ayakkabı alıp şu kısma. Şimdi Barbie evi ne kadar dağınıkmış ya.
Ha, dün, dün dağıldı.
Nasıl?
Kardeşimin kızı geldi. O da yaramı çok yaramazlık yaptı. Dağıttı buraları.
Tamam. Merak etme, kızmıyorum.
En üst tarafa ne koyacaksın Defneciğim?
Ee, bilmiyorum. Ayakkabı yok.
Ee, çünkü mor ayakkabılar e, şeye koydun, sepete koydun ya.
Evet. Hadi şimdi şu çantaları koyalım.
Aa, ama yetişecek mi?
Barbie uyuma. Yetişecek. Merak etme. Çok hızlı yapayım da Barbie gecikmesin değil mi Barbie?
Evet evet.
Evet. Şu kolyeyi şurada dursun. Şu büyük elbise şurada dursun. Şu küçük elbise şurada dursun. İkisini de şuraya koy. Şu büyük elbise. Şu
Defne, sana çok teşekkür ederim.
bir şey değil Barbie.
Benim dolabımı düzenlediğin için.
Ah, bunun askısı çıkmış. Neyse düzenlerim ben.
Gardırobum gerçekten çok dağınıktı. Ne yapıyorsun Defne?
Ee, düzeltmeye çalışıyorum. Heh, düzeldi. Ay yanlış yere. Evet. Bunu da şöyle küçükler tarafı asıyorum Barbie. İşte bitti.
Tamam, ben üstümü giyinip geleyim.
Gel bakalım. Aa aman yatağın da aldı Barbie. Tamam.
Nasıl? Güzel olmuş muyum?
Evet Barbie, çok güzel olmuşsun.
<laughs> Teşekkürler.
Bir şey değil.
Defne, bana, bana yardımcı olduğun için sana çok teşekkürler ederim.
Şimdi kolyen e, dönmüş.
Evet, düzeltir misin onu?
Gel, gel.
Yanlış takmasım heyecanla. Ya çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın. Ve yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Ben partiye çıkıyorum arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hadi git bakalım.